Stoltenberg, Kuran yakılması İsveç'in NATO üyeliğini engellememeli. Malezya Savunma Bakanı MİLGEM Korveti için Türkiye yolcusu. Sıcak sulara inmeden Amerika'yı rahatsız etti. TCG Anadolu stratejik bölgede görev yapacak. Dış kaynaklı fon yasası Gürcistan'ı karıştırdı. Halk parlamento binasını bastı. ABD'li bakandan Irak'a sürpriz ziyaret. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, çarşamba günü SVT televizyonuna verdiği mülakatta İsveç'teki Kuran yakma eylemleri Kuzey Atlantik İttifakı üyeliği önünde bir engel teşkil etmemelidir, dedi. Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'in Müslümanların kutsal kitabının yakılmasını kanunla yasaklamasını talep etmesi ve Ankara'nın bu ülkenin Kuran yakmasına izin verildiği sürece NATO'ya katılmasına ilişkin protokolü onaylamayacağını söylemesini yorumlarken, bu konu Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasındaki Madrid Antlaşması'nda yoktu ve İsveç'in NATO üyesi olması engellenmemeli, dedi. Stoltenberg, Türkiye'de Kur'an'ın yakılması konusunda farklı görüşler olabileceğini iletti. Pek çok ülkede bu tür eylemleri kısıtlayan yasalar var. Ancak hoşunuza gitmeyen her şeyi yasaklayamazsınız, dedi. İsveç'in ifade özgürlüğü yasasını değiştirmesi gerektiğini düşünüp düşünmediği sorulduğunda herhangi bir tavsiyede bulunmak istemediğini belirterek, provokatif ve saygısızlık ifade eden ancak yine de yasalara uygun olan pek çok şey olabilir, dedi. Konunun Madrid Antlaşması'nda yer almadığını ve bu nedenle İsveç'in NATO yolunda bir engel teşkil etmemesi gerektiğini bir kez daha vurguladı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Avrupa Birliği ülkelerinin savunma bakanlarının İsveç'teki toplantısına katıldı. Toplantı öncesinde gazetecilere açıklama yapan Stoltenberg, yarın Brüksel'deki NATO karargahında Türkiye, İsveç ve Finlandiyalı yetkililer arasında yapılacak görüşmeden sonuç çıkıp çıkmayacağına yönelik soru üzerine şöyle devam etti. İlerleme sağlıyoruz. Finlandiya, İsveç ve Türkiye arasında yarın NATO karargahında toplantı yapılacak. Görüşme olmadan geçen uzun sürenin ardından bu toplantının yapılması başlı başına önemli. Üyelik bir süreç ve sürecin yarın sonuçlanmasını beklemiyorum. Ancak İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olacağına inanıyorum. Bu bizim için en büyük öncelik, dedi. Kuzey Akım doğalgaz boru hattına geçen yıl düzenlenen saldırıyı Ukrayna yanlısı bir grubun düzenlediğine yönelik haberleri teyit edip etmediği sorulan Stoltenberg, bildiğimiz şey boru hattına bir sabotaj düzenlendiği ancak bunun arkasında kimin bulunduğunu belirleyebilmiş değiliz, diye konuştu. Malezya donanmasının kıyı görev gemisi Batch 2 tedarik programı kapsamında Malezya Savunma Bakanı Muhammed Hasan Türkiye'yi ziyaret edecek. Alınan bilgiye göre Savunma Bakanı Hasan, Malezya Başbakanı Enver İbrahim'in talimatı doğrultusunda Türk resmi makamlarıyla savunma sanayi sektör temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirmek üzere Türkiye'yi ziyaret edecek. Ziyaretin ana konusunu ise Malezya donanması tarafından korvet tipi savaş gemisi tedarik etmek amacıyla başlatılan Kıyı Görev Gemisi Batch 2 programı oluşturuyor. Program kapsamında Malezya ilk etapta 3 ve nihai aşamada ise 8 adet korvet tedarik etmeyi amaçlıyor. Programın ilk fazı kapsamında tedarik edilecek 3 adet korvet için ayrılan bütçe ise yaklaşık 530 milyon dolar.
Savunma Sanayi ST.com tarafından alınan bilgiye göre Malezya Savunma Bakanı Muhammed Hasan bu hafta Türkiye'nin Kuala Lumpur Büyükelçisi Emir Salim Yüksel'i de makamında ağırladı. Görüşme esnasında Türkiye ile Malezya arasındaki savunma sanayi ilişkileri ele alındı. Kaynaklardan alınan bilgilere göre yapılan görüşmede LMS Batch 2 programı da ana gündem konularından birisini oluşturdu. Alınan bilgiye göre Malezya, LMS Batch 2 programı kapsamında tedarik devletten devlete anlaşma formatında yapacak. Son olarak bu alanda G2G anlaşması Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Ukrayna makamları arasında imzalanmıştı. Öte yandan Milgem korvetlerinin ilk ihracat müşterisi Pakistan olmuştu. LMS Batch 2 programı kapsamında farklı yabancı firmaların da yarıştığı belirtiliyor. Afet coğrafyasını yeniden ayağa kaldıracak planlamalar oluşturulurken bir yandan milli sanayi hamlesi hız kesmeden sürdürülüyor. Bu bağlamda en son Türkiye'nin ilk uçak gemisi olarak bilinen TCG Anadolu gemisi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine alındı. Aynı anda 110 SİHA'ya ev sahipliği yapması beklenen gemide 1300 askeri personel ve amfibi hücum harekatı yapabilecek bir tabur eş zamanlı olarak konuşlanabiliyor. Uzmanlar TCG Anadolu ile ilgili yeni durumu değerlendirdi. Terör ve güvenlik uzmanı emekli istihbarat Albay Coşkun Başbuğ, TCG Anadolu gemisi suyla buluşur buluşmaz yeni projeye başlandığını şu sözlerle duyurdu. Geminin teknik özellikleri zaten belli. İspanyol Juan Carlos gemisinden örnek alarak yaptığımız bir projeydi ama son kertede İspanya'yı geçtiğimizi söyleyebilirim. Yeni teknolojilerden istifade ederek şu anda dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir vasıtaya sahip olduk. Bu bir başlangıç, onu söyleyeyim. Bu proje suyla buluştu ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girdi ama bir sonraki proje şimdiden başladı. Kamuoyu pek bilmese de ve daha iyisi daha büyüğü inşa edilecek. Başbuğ, TCG Anadolu gibi vasıtaların sahada hazır tutulmasının önemini ve mevcuttaki Yunanistan örneğini şöyle belirtti. Şimdi bu işin teknik kısmı. Bir de psikolojik ve askeri boyutuna gelirsek Yunanistan'ın son dönemde cürmünü aşacak nitelikte hamlelerde bulunduğunu görüyoruz. Amerika'dan aldıkları talimatlarla Türkiye'ye yeni bir yara ve cephe açma derdindeler. Yunanistan kurmaya çalıştığı bu oyunun altında kalır ve kolay kolay toparlayamaz. Bu başka bir coğrafyadaki tahribata benzemez. Çünkü Osmanlı tokadı ağır gelir ve kendi tarihlerini sorgular duruma düşerler. Son söylemleri kara sularını 12 mile çıkarma yönündeydi. Türkiye bundan sonra her 12 mil söyleminde TCG Anadolu uçak gemisini 12 mil sınırlarında gezdirecek ve 12 mili tanımıyorum. Böyle bir plan yok, sıkıysa gel çıkar diyecek. Bunu duyabilmek için sahada tertiplenmek lazım. İnşallah böyle bir şey olmaz ama bunun da yolu TCG Anadolu gemisi gibi vasıtaları sahada hazır tutmaktan geçiyor, dedi. Başbuğ, şu an gemide görev alacak subay, astsubay ve gemi komutanı dahil ataması yapılmış vaziyette. Muhtemelen Marmaris'teki son derece kritik deniz üssümüzde kayıtlı bir savaş gemisi olacağını düşünüyorum. İlk görev yeri de Girit açıkları olabilir. Hem Amerika'ya hem Yunanistan'a gözdağı verilecek. İlk görev bu yönde olmalı. Amerika'nın ve Yunanistan'ın her türlü oyununa hazırım. Reste rest denmeli.
Dolayısıyla Yunanistan şu an çığırtkanlık yapmıyorsa, ABD orada duruyorsa bunun sebebi seçimlerdir. Sonuçları bekliyorlar. Bunu asla unutmayalım. O nedenle Türk milleti 2023 seçimlerinde sandığa giderken vereceği oyun bağımsızlık ve istiklal hüviyetinde olduğunu bilmeli. Bunu bütün millet olarak idrak etmeliyiz, dedi. TCG Anadolu'nun görev yapacağı arazide klasikleşmiş anlayışı değiştireceğini kaydeden savunma ve strateji ve güvenlik uzmanı Yusuf Alabarda ise, TCG Anadolu özellikle Mavi Vatan coğrafyasında çerçevesi daha önceden çizilmiş bir takım klişe askeri anlayışı değiştirecektir. Neden? Çünkü TCG Anadolu hem Türkiye'nin geliştirmiş olduğu yeni uçak savar sistematiğiyle müdafaa edilecek hem de sahip olduğu SİHA sistemleriyle muharebe sahasında asimetrik bir kuvvet çarpanı olacaktır. Ne demektir asimetrik kuvvet çarpanı? Bugüne kadar konvansiyonel anlamda gelişmiş olunan hava kuvvetleri ve deniz kuvvetlerinin Ege'de bir mücadelesi öngörülüyordu. İşte Türkiye'nin şu kadar muharip uçağı var, Yunanistan'ın şu kadar var gibi. O sebeple şimdi muharip uçakları TCG Anadolu'dan havalandıklarında 50-60 saat havada kalabilecek. Ve Türkiye muharebe müessiriyetini ispatlayarak bölgedeki bütün hasımlarını sindirebilecek bir potansiyele el yükselmiş olacak, dedi. TCG Anadolu'nun çok farklı alanlarda kullanılabileceğini belirten Eray Güçler ise Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı oluşturulan konvansiyonel güce dikkat çekti. Aynı anda havadan müdahale edip denizden koordine edebiliyorsunuz. Denizaltılara karşı yeteneği var. Kendi donanmamıza bağlı denizaltıları yönetebiliyorsunuz. Yani burası uçak gemisi ama aynı zamanda bir komuta merkezi. Hem de yüksek seviyeli bir komuta merkezi. Dolayısıyla bu bugüne kadar beklenen bir şey değildi. Türkiye denizden hem hava hem de deniz unsurlarına sahip. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tarihinde ilk defa kazanmış olduğu bir yetenekti. Hayırlı olsun. Çünkü biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı birikmiş bir konvansiyonel güç var. Batılıların oradaki petrol sahalarını koruma bahanesiyle oraya yığdıkları bir güç vardı. Dolayısıyla böyle bir denizde yüzen muharebe gücü ve komuta merkezinin bu tür konvansiyonel güçleri önlemede büyük destek sağlayabileceğini belirtmek lazım. Türkiye'nin caydırıcılığı birkaç kat daha fazla artmıştır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gürcistan parlamentosu ülkede sivil toplum kuruluşlarının, medyanın ve yabancı bir devletten fon alan kuruluşların bir kaydını oluşturmanın önerildiği yabancı etkinin şeffaflığına ilişkin bir yasa tasarısını onayladı. Gürcistan parlamentosunda akşam saatlerinde düzenlenen oylamada yabancı etkinin şeffaflığı hakkında yasa tasarısının onaylanması başkent Tiflis'te gösterilere neden oldu. Tiflis'teki Gürcistan parlamentosunun önünde yaklaşık 10.000 protestocu toplandı. Gürcistan İçişleri Bakanlığı Özel Kuvvetleri, Gürcistan parlamentosunun arka girişine erişimi engelledi. Gösteriye katılan ana muhalefet partisi Birleşik Ulusal Hareketi ile diğer muhalefet partilerinin liderleri söz konusu yasanın demokrasi karşıtı olduğunu savunuyor. Göstericiler ve gösteriye katılan muhalefet partilerinin temsilcileri bugün parlamentoda çoğunluğun oyunu alan yasa tasarısının aslında Rus versiyonu yabancı ajanlar hakkında kanuna benzediğini belirtiyor.
Muhalifler tasarının ülkeyi Avrupa Birliği'nden uzaklaştırdığına inanıyor. Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Josep Borrell, Salı günü yaptığı açıklamada, Gürcistan Parlamentosu Salı günü dış etkilerin şeffaflaştırılmasına ilişkin yeni bir yasayı ilk oylamada kabul etti. Bu Gürcistan ve halkı için çok kötü bir gelişmedir. Yasa Avrupa Birliği değerleri ve standartlarıyla bağdaşmamaktadır. Gürcistan'ın Avrupa Birliği'ne katılma hedefiyle çelişmektedir, dedi. Borrell, Gürcü vatandaşların barışçıl protesto hakkına saygı gösterilmesi çağrısında bulundu. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin, sürpriz ziyarette bulunduğu Irak'ın başkenti Bağdat'ta Başbakan Muhammed Şia es-Sudani ile görüştü. ABD Savunma Bakanı Austin, sosyal medya paylaşımında "ABD-Irak stratejik işbirliğini yeniden vurgulamak için buradayım. Daha güvenli, istikrarlı ve egemen bir Irak'a doğru" ifadesini kullandı. DAEŞ'e karşı kurulan koalisyon güçlerinin Irak hükümetiyle çalışarak terör örgütünü bitirme konusunda kararlı olduklarını belirten Austin, askeri çalışmalar tek başına DAEŞ'in bitirilmesini garanti edemez. ABD'nin Irak'taki varlığına herhangi bir saldırı da DAEŞ'le mücadeleyi aksatabilir diye konuştu. ABD ile tüm alanlarda ilişkilerin güçlendirilmesine önem verdiklerini ifade eden Sudani, Irak'ın bölge ve dünya ülkeleriyle dengeli ilişkiler kurmaktan yana olduğunu dile getirdi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.